Geçiş oyununa hoş geldiniz. Mali ile birlikte otuz altıncı hafta sosyal lig kadrolarımızla sizlerleyiz kadro mühendisleri olarak. Nasılsın Mali?
İyiyim Barış. Fena değildi geçen hafta. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Benim de idare eder. Kötü de değil, iyi de değil. Ee, bakalım.
Yani benim Isaac Tel'in iki gol attı.
De geçirdik.
Boldrin gol attı.
Ya geçen hafta şey üzdü biraz. Ee, oynar, oynamasını tahmin ettiğimiz, tavsiye ettiğimiz oyuncular koronavirüse yakalanmış. Bu ara yani biz, ben de geçirdim zaten. Ee, oyuncularda da çok var. Onun için zorladı bizi biraz. Şu Antalyaspor'un sağ beki adı neydi? O şeydi Mustafa Eskihellaç.
Bünyamin
Bünyamin evet. Mustafa Eskihellaç da oynamadı. Muhtemelen koronaydı.
Alparslan da Covid'e yakalandı. Karagümrük'te çok fazla vakalar var.
Eniştem de koronaya yakalanmış. Evet.
Dediğin gibi bir anda çıkıyorlar.
Kendisine de şifa diliyorum. Evet, ona yapacağımız bir şey yok. İşte dört maçlarını beklemek lazım. Sosyal medyadan duyurduk gerçi ama herkes görememiş olabilir. Dikkat etmek lazım. Bu hafta bir de yenilikle e, başlıyoruz.
Aynen.
Taleplerinize karşılık verdik. Bakalım e, görüntü olarak da Mali'nin kadrosunu ekrana yansıtmaya çalışacağız YouTube videomuz, YouTube videomuzda. E, zaten podcast'ten izleyenler için bir değişiklik olmayacak tabii ki. Bakalım bir de böyle deneyeceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. İstersen başlayalım yavaş yavaş.
Başlayalım. Ee, kaleciyle başlayacağız. Ee, senin sevmediğin bir takımdan başlıyoruz yine. Çaykur Rizespor'dan. Ben Antalyaspor karşısında gol bulabileceklerini düşünüyordum ki maçı kazandılar zaten.
Neden?
Bu hafta da tamamen bir galibiyeti alıp kendilerini düzlüğe atabilirler. O yüzden Tarık Çetin'i ben tercih ettim bu hafta. Uygun da iki milyonluk bir seçeneği var biliyorsun. Fiyat olarak da uygun. Tarık Çetin'i aldım. Yedek kaleci için ben karar veremedim. Bana önerin var mı?
E, ben kaleci tercihlerimi söyleyeyim. Sen çıkarım yaparsın belki.
Tamam, seni dinleyelim.
E, Hatay inatla gol yemeye devam ediyor ama ben yine Münir'i alacağım. Antalyaspor bence Hatay'ın tekrar çıkışa geçmesi için iyi bir rakip. E, savunmadan tercihim de oldu zaten. Münir'i öneriyorum. E, bir de Denizlispor havlu attı bence geçen hafta. Özellikle iki sıfırdan üç iki maç verince artık o iş bitti bence. E, Ankara Gücü iyi geliyor. Beşiktaş'a da çelme taktı. İyi de oynadılar. E, ben Korcan Çelikay'ı aldım.
Korci'yi aldım diyorsun. Ben Ankaragücü'nden dört kişi aldığım için kaleciyi alamadım ama yedek kaleci olarak senin diğer tercihin Münir'i alalım.
Güzel, güzel bir tercih. Savunmaya geçelim istiyorsan.
Savunmaya geçelim. Ee, burada taktiğimiz tabii dörtlü kalmış ama ben tekrar üç dört üçü alayım hemen.
İstersen ha, başla istersen.
Savunma isimlerim e, yine Rize Spor'dan İsmail Köybaşı ile başladım. Geçen hafta gol de attı. Ben Rize'nin Konya karşısında da daha üstün taraf olduğunu düşünüyorum. İlk tercih olarak Çaykur Rizespor'dan İsmail'i aldım. E, iki, diğer iki tercihim sen de az önce söyledin.
Seversin İsmail'i, eski Beşiktaşlı.
Ya Beşiktaş'tan sonra çok sular aktı. <laughs> Granada'ya gitti, İspanya'ya gitti.
Şey mi diyorsun, Çaykur Rizespor'un efsane sol beki Arap İsmail mi diyorsun?
Yok öyle demeyelim de yine biz İsmail'i tercih edelim bu hafta. Diğer iki isim Ankaragücü'nden. Senin de dediğin gibi Denizli Spor'la oynayacaklar.
Evet.
Ali Tandoğan gelmiş Denizli'lere. Hakan Kutlu görevi bıraktıktan sonra.
Bir Denizli efsanesi kendisi.
O yüzden e, evet Beşiktaş'tan önce Denizlispor'da zaten biliyorsun uzun yıllar oynadı Ali Tandoğan.
Alt ligde de çalışıyor.
Ankaragücü'nden Thiago Pinto ve e, ikinci tercihim Paz'dan. E, Charlie sarı kart cezalısı olduğu için muhtemelen bu hafta Paz'dan tekrar kadroya döner. Gördüğün gibi tercihi de çok düşük.
Çünkü gole çok uzak bir savunma oyuncusu ya. Golü yok herhalde Ankaragücü formasıyla. Ama gol yemez.
Çok beğendiğim bir isim. O yüzden aldım. E, yedek tercihi olarak da e, yani bu hafta sarı kart cezalısıydı.
Bir kart da görüyor.
Oynamadı ama yine tamamen gole yakın olması sebebiyle aldım. Çok zorlandım. Erzurumspor'dan Cenk Ahmet Alkılıç yedekte.
Hoca oynatıyor onu artık. Evet. Cenk Ahmet, Yılmaz Hoca ile anlaştık. Cenk Ahmet oynuyor. O konuda bir sıkıntı yok. Cenk Ahmet bende de var. Ee, ben Hatay savunmasından tercih yapmak zor. Yani e, Katranis'i falan da kesiyor hoca. Bu ara bir de bir arayış içinde ama Popov'un yeri değişmiyor cezalı değilse. Onun için Popov'u aldım ben. En garantisi o Hatay savunmasından. Yani hiç beğenmiyorum Alanyaspor'u. Geçen hafta da söylemiştim Malatya'nın şansı olabilir diye. bir sıfır kazandı. Aslında yani kazanmayı ne kadar hak etti o da tartışılır ama kazandı bir şekilde. Alanya'yı beğenmiyorum. Antep'le oynuyorlar. Ben kısır bir maç bekliyorum. Ee, Antep'i de geçen hafta çok beğenmedim ki iyi gidiyorlardı ama geçen hafta beğenmedim. Ee, ben onun için Steven Caulker'la Mubance'yi aldım. An- Alanyaspor'dan. Cenk Ahmet ve Popov.
Bence çok tercih ediliyor ya.
Mubance çok gole yakın çünkü. Kanat oyuncusu gibi oynuyor.
Tercih oranı yüksek bir isim yani.
Önünde de Davidson forvet gibi oynuyor zaten. Bütün kanat onun oluyor. İçeri falan da giriyor. Yani savunmada bir de diğerleri sakatlanıyor. Bir şey oluyor da Mubance'nin yeri değişmiyor. Alternatif de yok.
Olabilir. Mantıklı bir tercih olabilir.
Bütün isimlerini saydın mı?
Saydım, dört kişi saydım. Sıra sende. Orta sahaya geçelim.
Ha, ben sen hala bir isim sayacaksın diye bekliyorum.
Yok. Mubance ile Kolkar'ı bir kişi gibi söyledim. Ondan olabilir.
Orta sahaya geçelim. Yine Ankara Gücü. Yine geçen hafta Beşiktaş maçında sarı kart cezalısıydı. Sahada yoktu. Bu hafta geri dönecek. Endri Çekici benim kadromda yer alacak. Ankara Gücü'nden orta sahadan tercih edilebilir bir isim. Paintsil de tabii çok tercih edilebilir ama ben Endri Çekici'yi aldım Ankara Gücü'nden.
İyi tercih.
Ee, Rize Spor'dan Boldrin'i yine aldım. Geçtiğimiz haftada almıştım. Golünü attı. Bu hafta da kadromda olacak. Üçüncü ismim Erzurumspor'dan. Aslında geçen hafta da çok ben almak istemiştim. Beşiktaş maçında çok hırslıydı. Maçtan sonra da çok hırslı açıklamalar yaptı.
Emrah Başsan mı?
Evet, Emrah Başsan yine gole yakın bir isim olarak Erzurumspor'dan. Üçüncü tercihim. Dördüncü tercihim biraz riskli gibi gözükebilir. Karagümrük'te çok eksikler var ama e, Göztepe'nin kontak kapattığını düşünüyorum. Galatasaray maçında böyle ter idmanı gibi sahadaydı Göztepe.
E, İddiasız takım.
O yüzden buna benzer bir maç oynarlarsa Karagümrük'te ne kadar eksik olursa olsun e, Karagümrük'ün gol bulabileceğini düşündüm ve Endao'yu tercih ettim. Yedek isim olarak da bu sefer Galatasaray'dan Kerem'i tercih ettim.
Bu sefer affetmedin Kerem'e.
Ya Kerem'i daha önce de almıştık biliyorsun kaç kere.
Evet. Çok ucuz ve
Bir de şeyi söyleyelim. Sen bize burada Galatasaray'dan kim bilmiyorum dedin ama yan hesaplarında Kerem'i almışsın.
evet, annemin hesabından aldık.
Buradan da dinleyenlerimize duyuralım.
Ya para yetmedi. iki milyon sonradan girer falan diye aldım yani. Ama Galatasaray'dan adam almak kolay değil. Ha, şuna güveniyorum şu an. Hoca şimdi takım kazandı, iyi de oynadı. O takım bir süre bozmaz. Yani sakatlar düzelse de şey olsa da mesela Halil'i falan Mustafa Muhammed Falcao dönse de oynatabilir takım iyi oynadı diye. Ee, yani ben Galatasaray'dan çok tercih yapma taraftarıyım. Zor maç zaten Trabzon maçı da. Kazanacağın, kazanma ihtimali o kadar yüksek değil Galatasaray'ın. Ee, istersen sayayım orta sahamı ben de.
Evet, dinleyelim.
Benim kaptanım ve orta sahada Paintsil var. Kaptanım aynı zamanda. Boldrin bende de var. Ee, ben Göztepe'nin o kadar eksikle Karagümrük'e karşı kazanabileceğini düşünüyorum. En azından gol atar
Aslında öyle ama Galatasaray maçını izledi, izlemişsindir tabii ki. Yani Göztepe böyle futbol oynamayı bırakmış gibi geldi bana ya.
dedim ama
Hiç böyle topa bile koşmuyorlardı neredeyse. Sanki ligi artık bitirmişler kafalarında.
ama Karagümrük'ün de eksik listesi yani Viviano yok, Enzo Rocco yok, Jimmy Durmaz yok, Koray Altınay yok, Gaston Campi yok, Bertolacci, Zukanovic, Efe Tatlı yok, Lucas Castro yok.
Evet, yok, gerçekten yok yok yok.
Yani yarısı yok on birin, yarısından çoğu yedekleriyle beraber yok. Yani kaleci bir de yedek yedeği iyi bir kaleci değil. Viviano'nun yedeği şu Aykut Özer'di galiba. Hiç beğendiğim bir kaleci değil.
E, o takım yer ya, mutlaka yer. O maç üst olur, karşılıklı gol olur. Halil de atabilir.
Yok yiyebilir evet ama ben dediğim gibi gol de atar diye düşünüyorum. Çünkü Göztepe gerçekten bana ligi bırakmış gibi geldi son maç.
Yani ligi bırakmış değiller. Rahat bir takım. Önceki hafta da gittiler, deplasmanda kazandılar. Onların belli olmuyor. İyi bir rakip Karagümrük'te. Ee, Ünal Hoca da sıkı tutar o takımı. Yani çıkar oynarlar. Ne yapacaklar? İki ay yatacak halleri yok. Ee, Paintsil'i saydım. Boldrin, Gradel var. Ben Beşiktaş-Sivas maçının da gollü geçeceğini ve Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Şöyle üç iki, iki bir gibi. Gradel'i aldım. Son, suskun son haftalarda. Bu hafta iş yapar.
Asist yaptı son hafta.
Ee, evet ve Kerem Aktürkoğlu bende de var. Onu artık bu hafta almamak mümkün değil. Çünkü oynatır hoca onu. Onyekuru düzelse de işte ne olursa olsun oynatır onu. Hoca şimdi iyi oynayan oyuncu üç gol atan adamı kesmez. Forvet'e yavaş yavaş geçelim istersen.
Geçelim. Ee, Isaac Telin'le başlayacağım. Geçen hafta da önermiştim. İki gol attı. Kasımpaşa son dakikada galibiyeti kaçırdı ama bu sefer daha
Elin birkaç sene Türkiye'de ekmek yemeyi garantileyecek e, performansı sergiledi.
daha uygun bir rakiple oynuyor Başakşehir. Başakşehir hakkında hala aynı şeyleri düşünüyor musun?
Düş, kesinlikle düşmez o takım.
Hala düşmez diyorsun. Yani neyine güveniyorsun? Fenerbahçe kazanır demiştin.
Birim düşmesine ama düşmez ya. Yani kadro kalitesi iyi. Gerekirse yani bir iki maç gerekiyor artık tabii de.
Barış'cığım kadro kalitesi mesela Visca kadro kalitesi. Visca ne oynuyor? Ya da Aleksic, Yano ne oynuyorlar sahada?
Oynarlar ya. Gençler Birliği bile sıkışınca ne top oynuyor. Başakşehir bir şekilde ligde kalır.
Başakşehir sıkışmadı mı sence şu anda? Daha ne kadar sıkışacak? Lig bitti.
Ama Fenerbahçe ile oynadı. Onda da bak Visca düzgün bir penaltı atsa ligin en formda takımlarından birinden puanını alacaktı.
Ya puan almış olsa bile Başakşehir oyun olarak sahada yoktu ki Barış. Yani Fenerbahçe biraz çok fazla geri çekildi o galibiyeti koruma içgüdüsüyle.
Ben
Yoksa Fenerbahçe çok rahat kazanabilirdi maçı. Neyse Başakşehir konusundaki benim düşüncelerim aynı.
vallahi rahat. Ben devam ediyorum.
Değişmedi. Sen de aynısın. Sadece sormak istedim. Ben yine de Isaac Telin'i tercih ettim. İkinci tercihim Ankara Gücü'nden. Ankara Gücü'nden Börven'in sakatlığında Emre Güral. Yine bu hafta kadroda olur ve gole yakın olarak düşünüyorum Emre Güral'ı.
Sürpriz tercih.
Bu sebepten ikinci tercih olarak aldım. Üçüncü tercihim de Remy. Artık formasına kavuştu.
Evet, Remy iş yapar.
Futbola hasret kaldı. O yüzden üçüncü tercih olarak Remy'yi aldım. Ee, yedek isim olarak da senin çok seveceğin bir isim var. Gaziantep Futbol Kulübü'nden
Mami.
Muhammed Demir. Ee, kaptanım Boldrin yapacağım bu hafta için. Bir de bu hafta benim kadroya bakarsan tam böyle Anadolu Rock grubu gibi oldu.
Tabii.
Fiyat olarak da çok uygun bir kadro ve tamamen
Ankara ve Doğusu kadro.
Anadolu'dan kurdum takımı. Biraz böyle büyüklerin olmadığı, ilk defa kurmuş olabilirim.
Büyüklerden tercih yapmak zor. Yani Fenerbahçe bay geçiyor.
Kerem var gerçi.
Beşiktaş'ta Galatasaray'ın maçları da zor yani. Birini tercih etmek zor onlardan da. Benim tercihlerimi de söyleyeyim. Ben Mehmet Yuf'u aldım. Ee, açıkçası Boupendza ile arasında arada kalma. Boupendza gol atsa da ben performansını beğenmiyorum. Ee, Telin bende de var. Remy bende de var. Düşüncelerine katılıyorum. Kasımpaşa Başakşehir derbi gibi bir de o maç. Durumları da kritik ikisinin de. Güzel maç olur.
Sen Remy ile Boldrin'i aldın, gözlerimi yaşarttın ya. Burada Rize'ye sallayıp duruyordun.
Ama yani çok uygun bir rakip var karşısında.
Ne oldu dediğime geldin herhalde.
Remy düzeldi. Bir de uygun bir rakip var karşısında. Şimdi bu ikisini almak lazım. Ve forvet'te katılmayacağım bir tercih Adis Jahovic.
Dediğime geldin galiba. Jahovic'i aldın. Olabilir. Yani Karagümrük'ün çok eksiği var. Ama ben sadece Göztepe'nin e, yani teknik taktikten zor, çok ligi bırakmış gibi geldiği için tercih etmedim.
Bırakmaz. Bırakmaz.
Yoksa her hafta alıyorum.
Bir de kötü bir mağlubiyet aldılar hem skor olarak hem oyun olarak. Şimdi onun ardından bir şey reaksiyon gösterirler. Ünal Hoca da iyi motivasyon sağlar o takımda. Ee, iyi oldu. Ünal Hoca da yakıştı Göztepe'ye. Ben beğeniyorum yani. Ee, hoca da uyum sağladı.
Ünal Hoca'yı zaten beğeniyoruz canım.
Takım kadro da iyi.
Ondan yana sıkıntımız yok. Sadece burada hani mental olarak belki ligden kopmalar olmuş olabilir.
Ee, geçen sene o çok vardı. Korona sonrasını resmen bay geçmişlerdi. Ee, bir bakalım konuşmadığımız ne maç kaldı? Kayserispor Gençler Birliği maçı.
O maçı söyleyecektim.
Ben Sefa'yı alacaktım da korona olmuş. Ee, bu maç çok kritik maç. Yani çok ilginç bir maç olacak. Ben Gençler Birliği'ni bir adım önde görüyorum. Çünkü daha iyi durumda ve artık iç saha dış saha çok önemi yok. Yani ligde kalacaksa da bu düşüşteki Kayserispor'u yenmeli bence. Ee, Rize Konya konuştuk. Karagümrük Göztepe'yi konuştuk. Sivas Beşiktaş maçı hakkında ne düşünüyorsun? Onunla ilgili bir iki yorum alalım. Abubakar kadroya dahil edilmiş galiba.
Evet, Abubakar geldi ama çok zor maç artık görüyorsun. iki sıfırdan iki ikiye geldi Ankaragücü maçı da.
Yani evet.
Yani
Abubakar'la alakası yok. iki sıfır öne geçtikten sonra direnci düşmemeli o takımın.
aynen biraz e, tutma, tutamıyor Beşiktaş oyunu. yetmişten sonra falan yorulmalar başlıyor. Ligin sonu artık boyu da kısaldı. üç gün üst üste maçlarda gelince Beşiktaş'ta kadro kalitesi de e, dar.
Çok maç arka arkaya oynanıyor. Sergen rotasyon,
Diğer takımlara göre. Bir de çok sakat verdi. E şimdi orta sahada
o rotasyonu iyi ayarlıyordu. Mesela Atiba'yı falan dinlendiriyordu da artık ligin son dönemi o da risk alamıyor.
yok, dinlendirecek adam da yok.
Yani şey gibi olmuyor.
Yani şimdi Mensah'ı sokuyorsun oyuna, girmese daha iyi. N'Koudou'yu oynatıyorsun, oynamasa daha iyi.
Ya bir de ilk yarı ilk yarı iddiasız takımlar falan oluyordu işte alt sıralardaki takımlar. Onlara karşı rotasyonla falan da kazanabiliyordun, dinlendirebiliyordun da şu an hiçbir maç kolay değil. İşte Fenerbahçe kazanıyor üst üste maçlar. Denizlispor'la oynadı. Ligin şu an en kötü takımı herhalde. Denizlispor'u zor yendi. Oyun olarak da üstün kesinlikle değildi. Onun için her maç o Sivasspor da iyi durumda. Formda bayağı bu arada.
Sivasspor formda yani Gençler Birliği'ni iki sıfırdan üç iki biraz mucizevi yendiler ama yine de formdalar.
Evet.
Kazanma içgüdüleri var ve beşincilik önemli bu sene. Çok takım beşincilik için savaşıyor. Sivasspor da bunlardan biri. Karagümrük de bu adaylardan biri.
Beşiktaş'ın kupayı kazanması lazım. Konferans ligine. O da ne olacak bilmiyoruz. Şimdi Avrupa futbolu karıştı. Konferans ligi falan çıkarmıştı UEFA da. Şimdi Şampiyonlar Ligi bile sıkıntıda. Bakalım neler olacak. Neyse o konular derin.
Tabii.
Onu altı çiziliye bırakalım.
Ayrı muhabbetler.
Ee, Hatayspor Antalya'yı konuştuk. Ben Hatayspor'un avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ee, Erzurum Malatya vallahi çok zor maç. Ben
Karakolda biter maçlar bunlar ya. Erzurum Malatya ile Kayseri Gençler.
Yılmaz Hoca da Yılmaz Hoca da
Karakolda biter diye bir tabir vardı. Bunlar öyle.
Yılmaz Hoca da kariyerine Malatya'da başlamıştı hocalık yap- yapmaya. Ee, güzel maç olur. Ben alt bekliyorum o maç. Dediğin gibi kart üst iddia tahmini de verelim. Üst kart üst olur orada. Ee, Ankaragücü Denizli'yi konuştuk. Galatasaray Trabzon'u az konuştuk aslında. Ben zor bir maç olacağını düşünüyorum Galatasaray için ama Galatasaray'ı bir adım önde görüyorum ama zor maç olur.
Galatasaray,
Yani kazanırsa böyle
ben iki adım önde görüyorum Galatasaray'ı.
bir sıfır iki bir falan zor kazanır yani. Trabzon
Galatasaray Trabzon tarihsel açıdan ben değerlendiriyorum maçları. Biraz böyle geçmiş maçlardan bakıyorum.
hep güzel olur bizim maçlarımız.
Galatasaray Trabzon'u rahat yeniyor genelde. Çok böyle Trabzon'a zorlandığı maç bir dört
Ya güzel oluyor maçlar. Ona biliyorum. Yani böyle dört iki falan bitiyor maçlar. Gollü geçiyor. Hatırlıyorum Kolman doksana falan takıyordu böyle. İlginç maçlar oluyordu. Bakalım Alanya Antep maçı için ne düşünüyorsun? Ben alt olur diyorum o maça.
o maçta Muhammed tercihim var. Alanyaspor'un gol yiyeceğini düşünüyorum ben. O yüzden Muhammed'i aldım.
Kasımpaşa baş...
Alanyaspor dediğin gibi biraz sakat. Yani iyi mi kötü belli değil.
Evet. Ya Francesco'ymuş o takımın şeyi.
O yüzden güvenemedim.
Alameti farikası.
Gerçi Antep de aynı. Antep için de aynı şeyleri söylüyoruz. Yani bir ritim tutturmuştu. Fenerbahçe maçında son dakikalarda evet bastırdı ama o ilk altmış yetmiş dakika hiç Antep yoktu sahada. Fenerbahçe çok rahat bir oyun oynamıştı. Antep böyle şaşırtıyor bizi. Beklemediğimiz maçlarda oynuyor. İyi oynamasını beklemediğimiz maçlarda iyi oynuyor. Değişik bir ekip. O yüzden o da benim için öngörülemez bir maç aslında.
Troll bir takım ya.
Muhammed'i aldım ama yani farklı tercihler de yapılabilir. Kasımpaşa'nın da kazanacağını düşünüyorum ben Başakşehir karşısında.
Aslında şimdi son maç ben de Kasımpaşa'nın bir adım önde görüyorum. İlginç bir hafta yani. Kritik maçların hepsi aslında ligin altını üstünü belirleyen her maç derbi gibi. Yani Kayseri Gençler Birliği'ne bir İç Anadolu derbisi diyebiliriz. Kasımpaşa Başakşehir'e yani İstanbul derbisi yani bayağı da sıkıntılı biliyorsun. Onların maçlarında olaylar oldu. Hakemler değişti, bir şeyler oldu. Yani öyle hep sıkı, olaylı geçer, gergin geçer o maçlar. Ee, öte yandan bir Akdeniz derbisi diyebiliriz. Hatayspor, Antalyaspor.
E, Erzurum Malatyaspor bir Doğu Anadolu derbisi diyebiliriz. E, Galatasaray Trabzonspor var. Yani ilginç bir hafta. Hiçbir maçta garanti değil.
Zor haftalar artık. Hepsi birbirinden zor. Her hafta söylüyoruz aynı şeyi. Dinleyenler de diyecektik. Tamam kardeşim anladık zor. Her hafta söylüyoruz ama gerçekten
Anladık, bu haftalarda iyi futbol beklememek lazım falan diyecekler.
ligin boyu kısaldıkça işler giderek zorlaşıyor. Bir de bu
Ya ligin boyu kısalmıyor, bitmiyor lig. Sürekli maç oynanıyor. Hala altı yedi hafta maç, altı yedi maç daha var.
ya aslında baktığın zaman on altı Mayıs son hafta, son maç.
altı yedi hafta kaldı. Evet, yedi hafta var. on dokuzundayız. Biz programı on dokuzunda çekiyoruz. Bir aydan kısa sürede yedi tane maç oynanacak.
Aynen öyle. Beşiktaş Salı günü Sivas'a gidiyor. Dönüyor Cuma günü Kayseri ile oynuyor. Sonra Salı tekrar Rize'ye gidiyor mesela.
Yani seri yapmak çok zor burada ya bu fikstürde. Bir de hiçbir maç kolay değil.
Kısa dönemde üç maç oynayacak peş peşe. Ve şampiyonluk maçları artık.
Evet.
Çok zor.
Bir de şey galiba değil mi? Bu hafta arası maç var. Önümüzdeki hafta arası da var galiba.
Aynen öyle. Bu hafta Fenerbahçe bayağı şanslı çünkü maçı yok ve maçında pazar günü oynayacak.
Bay geçti. Fikstür olarak da evet yani şey yapmışlar biraz Fenerbahçe'ye fazla avantaj sağlamış. Gerçi sonraki hafta arası maçı olacağı için o da oraya da sıkışmış olacak. Onlar için de çok iyi değil. Yani Fenerbahçe için ideali Cuma günü haftayı açması ya da cumartesi öğlen haftayı açması mantıklıydı. Nasıl bir karar vermişler ben anlamadım yani.
Ya işte onları girersek çok çıkamıyoruz.
Yok, Fenerbahçe'nin şeyi olunca önümüzdeki hafta arası maç olmasa bayağı lehine olurdu.
En,
Ama hafta arası maçı da sıkışacak Fenerbahçe için. Sonra bir daha maç var.
ama bu süreçte bir hafta on gün dinlenmek çok büyük lüks. O yüzden çok sorun olmaz Fenerbahçe için.
Avantaj tabii, evet. Evet. Bütün maçları konuştuk. Ee, söylemek istediğin bir şey var mı? Eklemek istediğin?
Yo, kaptanımızı söyledik. Zaten kadromuzda şu an ekranda inşallah teknik bir aksaklık yaşamazsak bu şekilde paylaşmış olacağız.
Benim biraz daha, ben de kadroma bakıyorum. Sana göre benden bir, bende biraz daha güneyden, Akdeniz'den oyuncular, Akdeniz'den, Ege'den oyuncular biraz daha var. Seninki böyle o Ankara'nın doğusu, Orta Orta Anadolu, Doğu Anadolu ve Karadeniz karması bir takım. Ee, benimki daha çok Akdeniz, işte hafif Göztepe takviyeli. Ee, bakalım değişik <laughs> olmuş kadrolar yani. Hiç böyle olmuyordu. Büyüklerden biri bir üç dört oyuncuyla giriyordu genelde. Derbi olmadı.
Erşen ve Dadaşlar kadrosu kurdum bu hafta. Anadolu Rüzgarı.
Hadi, hadi bakalım.
Takımın adını Erşen ve Dadaşlar koydum.
Hadi bakalım. Neyse, ağzına sağlık o zaman. Ee, bir sonraki hafta diyeceğim de üç gün sonra tekrar programımızda görüşeceğiz.
Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu sefer
Kadro paylaşımlarınızı da yazabilirsiniz YouTube'dan, Twitter'dan bize atın, değerlendirelim, yorumlayalım.
evet atabilirsiniz yorumlarınızı, beğenilerinizi. Evet, paylaşımla, paylaşın e, ilgililerle, ilgilenen arkadaşlarınızla, yakınlarınızla. E, bakalım yani bir şeyler denedik bu hafta. Nasıl olacak? Yorumlarınızı e, bekliyoruz. Sadece ses de değil, bu sefer görüntüyle de karşınızdayız. En azından YouTube'da. E, üç gün sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.